Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Bugün yine çok özel ve şahsına münhasır bir konuğumuz var. Mevlüt Kemal Çubuk konuğumuz olacak. Neden çok özel ve neden şahsına münhasır? Çünkü o bir Japonca öğretmeni ve bugünkü programımızda Japonya, Japonca ve yakın zamanda açılacak olan Japonoloji kanalıyla ilgili kendisiyle son derece keyifli, doyurucu, eğlendirici ve bilgilendirici bir sohbet gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz. Kemal Hocam merhaba.
Merhabalar.
Biraz önce girişi yaptık ama ben hemen bu soruyla başlamak istiyorum. Neden Japonca?
Evet, e, yani bu ben biraz izleyenleri hayal kırıklığına uğratacağım bu konuda çünkü benim klasik bir cevabım yok. Yani normalde derler ya işte e, Japonlara ilgim vardı, Japonca'ya ilgim vardı, Japon kültürüne ilgim vardı falan filan. Ben de öyle bir klasik cevap yok. E, ben lise e, bitene kadar, üniversite zamanına kadar lisede yapılan bir gezide gördüğüm Japon turist grubu dışında <laughs> Japonlarla bir alakam yoktu. Sonradan üniversite tercihi yaparken işte e, şeye bakarken işte tercih rehberine kılavuzuna bakarken araya onu da yerleştirmiştik. Yani orijinal bir dil diye Japonca öğretmeni de yerleştirmiştik. E, sonradan işte onu kazandım. E, benim Japoncayla e, alakam o şekilde başladı.
Tesadüf.
Bilinçli olarak evet hani illa kazanayım falan diye durumum yoktu benim.
Ama şimdi biraz da cesaret isteyen bir şey yani Japonca tesadüf yazmışsın.
Yani cesaret derken şöyle, orijinal bir dil olması açıkçası babamla benim e, ilgimizi çekti. Bunu da yazalım dedik. Sonra da ne oldu? Tercihlerde ne oldu? E, Yani durum bu. Bir, bunda şunun da payı var, onu da söyleyeyim. E, aslında birinci tercihim benim tabii bambaşka, çok daha yüksek bir hedefti de o zamanlar işte tam böyle bilincinde olmadığımız için işte hani yeteri kadar çalışmanın falan filan <laughs> biraz işin haytalık kısmı da vardı. E, onu seçtim. Yani onu kazandım ama şu an iyi ki kazanmışım diyorum açıkçası yani.
Nerede okudun? Eğitimini nereden aldın?
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Japonca öğretmenliğini kazandım. Ee, orada hazırlık sınıfıyla beraber beş yıllık bir eğitim. Ondan sonra işte zaten e, Türkiye'de Japonca öğretmenliği bölümü sadece orada olduğu için iyi bir eğitim de var. Zaten Japondu bizim öğretmenler de. Bölüm başkanı da Japon'du o zaman. Ee, iyi bir eğitim aldık. İyi bir seviyeye geldik diye düşünüyorum.
Şu anda da Japonca öğretmeni olarak görev yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Çok az var herhalde Türkiye'de Japonca öğretmeni yapan.
Türkiye'de e, Ankara'da iki kişi var. Şu an bizim okulda da iki kişi var. Dört kişi şu anda.
Toplamda dört kişiden birisisin.
Evet. Bu kadrolu olarak çalışanlar, kadrolu olmadan özel okulda çalışan arkadaşlar da var.
Ee, tabii daha sonra detaylarına gireceğiz ama Japonca bizi biraz korkutuyor. Peki Japonca böyle zor bir dil mi?
Japonca zor bir dil değil. Yani e, dünyada, dünya çapında zor olarak gören insanlar çıkabilir. Bizim farkımız şu.
Japonca Ural Altay dil grubunda, Türkçe'de Ural Altay dil grubunda. Bu yüzden Japonca sondan eklemeli bir dil ve cümle dizilişi, öğe dizilişi aynı. Yani özne, tümleç, yüklem. Örnek cümle söyleyeceğim. Watashi wa Ankara'ya ikimasu. Ben Ankara'ya gideceğim. Yani cümle dizilişi aynı, sıralanış aynı olduğu için bizim cümle kurmamız daha kolay oluyor. Hatta derslerde ben e, bu şekilde cümle halinde öğrettiğim için, Türkçe ile aynı şekilde olduğu için cümle halinde öğretmek daha kolay oluyor. Daha çabuk öğreniyorlar. Sıralama aynı çünkü.
Yani kelime bilgimizi arttırırsak biz de Japonca konuşabiliriz.
Tabii. Tabii. Yani İngilizce'de mesela özneden hemen sonra çoğunlukla yüklem gelir.
Yazması sonra geleceğiz. Evet.
Ama yani öğrenci o yüzden zorlanıyor Türkçe gibi olmadığı için ama Japonca'ya daha çabuk adapte oluyor.
O halde bizler de Japonca öğrenebiliriz.
Tabii, tabii.
Ee,
Bu şeye bağlı, istek yani. Ne kadar istiyorsan o kadar öğrenirsin.
e, o zaman senin öğrencilerin çok şanslı.
Şanslı ama şanslı olduklarının çok da bilincinde değiller genel olarak.
Yani düşünüyorum da yani Japonca konuşabilmek, açılın ben Japonca biliyorum deyip böyle çatır çatır Japonca konuşunca havası mükemmeldir ya.
Yani onu onu deme şansları var. Ama bu şansı yaratmıyor.
Var değil mi?
Kendileri oluşturmuyorlar. Çünkü Japoncayı lisede ders olarak görüyorlar. Yani kendilerini geliştirecek bir şey, bir dil olarak görmüyorlar. Sadece ders olarak gördükleri için maalesef yeteri kadar gelişmiyorlar. Sonra mezun olduktan sonra da akılları başkalarına gidiyor.
Arkadaşlar büyük bir fırsat kaçırmışsınız bence. Şimdi Kemal Hoca'nın açacağı, pardon Kemal Hoca diyorum da ben sana bundan sonra Kemal Sensei diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin. Zaten öğrenciler, mezunlar çok söylediği için alışkınım yani ben.
Tamam, bundan sonra size Kemal Sensei diye hitap edeceğim. Kemal Sensei, sen zaten yakında da bir YouTube kanalı açıp bize Japonca öğreteceksin.
Tamam. Evet.
Biz de çatır çatır Japonca konuşacağız umuyorum.
Hı hı.
O halde devam edeceğiz, Japonca konusuna geleceğiz ama peki Japonya'ya hiç gittin mi?
Gittim. iki bin bir yılında eee, İstanbul'da yapılan onuncu Japonca konuşma yarışmasında birincilik ödülü olarak oraya gidiş dönüş bileti aldılar.
Birincilik.
Bir de şunu söyleyeyim. O zamanın parasıyla dört yüz altmış lira. Şimdikinin hesabını sen yap. Eee, para vermişlerdi.
Hemen bir yuvarlayayım. iki bin birde dört yüz altmış asgari ücret hesabı. Neredeyse bir öğretmen maaşı.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim.
Yani
iki bin beşte ben yedi yüz on iki lirayla başlamıştım. O iki bin birde dört yüz altmış lirayı ona göre düşün.
hmm, temizinden bir beş bin kayma ediyor gibi.
Bir maaş yapıyor yani.
İyi, bir de seni Japonya'ya mı yolladılar?
Evet. Üstüne bir de gidiş dönüş bileti.
Dur, önemli bir şey var. Bu Japonca yarışmaları devam ediyor mu?
Devam ediyor.
O halde biz kanalda çok iyi eğit, biz de katılalım.
Ve evet, onu söyleyecektim.
<laughs>
Herkes katılabilir. Yani illa bir tahsil veya eğitim, lisans e, diploması falan filan olması gerekmiyor. E, kendisini yeterli seviyede geliştiren herkes, işte bir tane paragraf kendi çapında hazırlayıp veren, o seviyede paragraf hazırlayıp veren herkes o yarışmaya katılabilir, başvuru.
Arkadaşlar Japonca öğrenelim. Hem kendimizi geliştiririz hem de bizi önemli fırsatlar <laughs> bekleyebilir. Ee, gittin, birinci olup Japonya'ya gittin. Ne kadar kaldın Japonya'da?
Hı hı.
Nerede kaldın?
Evet, on üç gün kaldım. Ee, dört gününde Tokyo'da, e, pardon, e, sekiz gününde Tokyo'da iki aile yanında kaldım dörder gün. beş günde Kyoto'da bir üniversitenin e, yurduymuş. Ama e, o anda gittiğimizde kimse kalmıyordu. Yurtta sadece bizim için, iki kişi için ayırmışlar. Türkiye'den gelen iki kişi için ayırmışlar.
Koskoca yirmi kişilik yurtta, yirmi kişilikte yani yurtları bölmüşler. E, sadece iki kişi kaldık. Bir de ben <laughs> evet ve ben bana jest olsun diye daha önce ben yukata yani yer yatağını sevdiğimi söylediğim için, kendim de, de önceden alışkın olduğumu söylediğim için özellikle onu hazırlamışlar.
Kral dairesi gibi. <laughs>
Yani normal yatağı kaldırıp o şekilde bir oda hazırlamışlar sağ olsunlar. Öyle bir odada üç gün, şey, beş gün Kyoto'da kaldım. Ee, yani güzel bir deneyimdi.
Peki bu Japonya'da karşılaştığın tuhaf olaylar, güzel olaylar, seni şaşırtan şeyler var mıydı?
Ee, şunu evet Japonya'yı anlatayım.
Bize Japonya'yı anlat, Japonları anlat.
Ee, tuhaf olay derken e, yani benim Türkiye'de pek alışık olmadığım bir durum olduğu için böyle garip gelen ama hoşuma giden bir durum oldu. Ee, Tokyo'da e, Shinjuku ilçesinden Shibuya ilçesine gitmek için yani bilmiyordum nasıl gidildiğini.
Shinjuku biz de bilmiyoruz. <laughs> Yani
<laughs> Evet. Ee, gitmek için e, yoldan geçen bir tane Japon arkadaşa sordum. Ee, işte bundan sonrası ilginç olan zaten. İşte kendisi yardımcı olamadı yani. Yardımcı olamayınca tam olarak yani ben sorduğum yeri normalde oraya nasıl gidildiğini biliyorum. Ben ilçede bir yeri sormuştum. O konuda tam yardımcı olamayınca işte böyle kafasını falan kaşıdı. Düşündü hani illa yardımcı olacak kafaya koymuş. Ee, telefona sarıldı bu kez kendisi bulamayınca. Ee, işte bir arkadaşını aradı. Arka, ilk aradığı arkadaşı tam yardımcı olamayınca ikinci bir arkadaşını aradı. O neyse iyi kötü yardımcı oldu. O öğrendi nasıl gidileceğini. Ve onun üstüne daha da ilginci ben işte tamam teşekkür ederim deyip gideceğim. İşte beni durdurdu, bekletti. Bir de başka bir arkadaşının aracını arkadaşını çağırdı. Arkadaşı aracıyla gelip bizi götürdü. Ondan sonra kendileri gittiler. Yani beni götürme <laughs> işini de üstlendi yani.
gerçekten mi?
Sadece bir yol sordum. Alt tarafı yolda sordum.
Peki sen turist olduğun için mi yoksa herkese mi öyle?
Yok.
Hani sen de Japon'a benziyorsun.
Genel genelde de öyle.
Belki Japon zannetti seni.
Yok, <laughs> Japon zannettiğini sanmıyorum çünkü o kadar Japon'un içinde yani.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ayırt ediliyor musun?
Ve Türk zannetmiş olabilir ama Japon zannetmiş olamaz. Ee,
Güzel örnek. Yani iyi bir şey.
şey, onların genelinde böyle bir şey var ama hani hepsinde her millette olduğu gibi hepsinde olmayabilir ama kibar insanlar. Öyle bir yardım etmişti bana ve ben çok garipsemiştim ve çok mutlu olmuştum ondan. Öyle bir durumla karşılaştım. Japonya'daki hayatla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Mesela orada hepsinde olmamak şartıyla eee, işte bakkal, dükkan tarzı yerlerde eee, çoğu şeyi makineye para atarak alıyorsun. iki bin bir yılından bahsediyorum, evet.
Otomat. Otomatlar.
Evet.
Bize daha yeni geldi.
İşte çoğu şeyi ama her şey değil tabii, bazılarını elden veriyorlar.
İyi şüphesiz.
Ee, orada mutlaka birisi de bulunuyor tabii e, tezgahtar ama çoğu şeyi o şekilde alıyorsun. Ve duraklardaki o bize de yine yeni gelen e, kaç dakika sonra durakta olacağı ve e, şu an nerede olduğunu görüntüsüyle gösteren bir sistem vardı ve hiç şaşmıyordu.
Teknoloji orada hakikaten gerçekten iki bin birde de olsa çok gelişmişti.
Evet. otuz saniyeyi geçmiyordu. Yani otuz saniyeden fazla şaşmıyordu o otobüsün ve şeyin geleceği, tramvayın, e, metrobüsün, metrobüs diyorum, metronun geleceği E, saat, saniye, dakika otuz saniyeden fazla şaşmıyor.
Gerçekten. O halde hızlı hızlı birkaç soru sorayım. Bir, hiç samuray gördün mü?
Evet, samurayı gördüm.
Gördüm.
<laughs> Normalde hayır cevabını vermem lazım. Çünkü onlar en son Meiji dönemindeydi. <laughs> Yani bin sekiz yüzlü yıllarda falan kaldılar en son ama ben gördüm. Film setinde gördüm.
Ha, film setinde gördüm.
<laughs> Tokyo'da film setinde gördüm. Film çekimi yapıyorlarmış. Yani biz normalde film setine gittik öyle illa samuray göreyim falan filan değil. Samuray filminin bir tane çekimini yapıyorlarmış. Filmin adını falan merak etmedim açıkçası. Sadece filmi e, oynayan kişileri çekimden sonra rica ettim. Onlar zaten mütevazı insanlar. E, bir beraber fotoğraf çekildik ve biraz da sohbet ettik. O kıyafete meraklı olduğum için. O kıyafete yoğunlaşmışım ben çünkü yani ilk defa samuray giymiş birisini görüyorum. Samuray giymiş Japon, yani samuray kıyafeti giymiş Japon.
Harikadır.
Yani Türkiye'de giyiyor insanlar da giyen Türk. <laughs> Ama Japon ve film oyuncusu giydiği zaman daha bir...
Bir de gerçektir herhalde o kıyafetler. Çok gerçeğe yakındır.
Evet, gerçek gerçek. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim e, kimonom olmasını isterdim ama yok. Sebebi de şu. E, orijinal <laughs> bir kimono, orijinal bir kimono on bin, on beş bin, yirmi bini bulabiliyor.
Bizim de yok. Neden? Çok mu özel bir kumaşı var?
Yapıldığı malzemeden dolayı. Evet.
Hmm, evet arkadaşlar, normalde biz de kimonoyla karşınıza çıkacaktık ama kimonomuz yok ve çok pahalı.
Hayır yani beş yüz liraya alırsın bir tane alelade bir şey alırsın. Ama orijinal.
Ama gerçek, biz, bize gerçek kimono yakışır.
Orijinal on binden başlıyor.
Kim bilir, belki YouTube kanalımız yakında milyonlarca izlenir. Biz de çok büyük paralar kazanırsak bir sonraki programları kimono ile yaparız.
Yani umarım. Umarım.
<laughs> Sushi yedim ben.
<laughs> Sushi yedim eee, ama şöyle yedim. O da biraz komik bir hikayesi var. İlk kaldığım ailede eee, ailenin hanımı işte yapmış, getirdi. Ben çiğ balığı açıkçası yiyemedim. Hafif haşlanmış oluyor ama tam çiğ değil. Yiyemedim. Eee, biraz haşlayabilir miyiz dedim. Ben kendi bizim balığı bizim balığımız haline getirip <laughs> öyle yiyeceğim yani. Haşlanmış balık haline. Sağ olsun onu yaptı. Eee, ama o e, sushi de çiğ balığın yanında yosunun içine sarılmış pirinç ve tercihe göre pata, e, pardon havuç ve yumurta da konulabiliyor arasına içine.
Hı hı.
Eee, onu hemen bir önden götürdüm. Zaten onu ben çok seviyorum. <laughs> Direkt onu götürdüm zaten yani.
Löp diye.
Bayağı bir on tane falan götürdüm.
<laughs> Maşallah.
Ondan sonra e, balığa sıra geldi. İş biraz bozuldu. Söyledim evin hanımdan rica ettim. Getirdi, haşladı, getirdi, yaptı. Yedim. E, o şekilde yedim. Ama e, o yosun kısmı, yani o yosuna sarılmış olan pirinç, onu gerçekten çok severim. Hatta iki yıl önce bizim okulda yapılan festivalde e, sushi'nin e, iki tepsi yapılmıştı. Bir tepsinin yarısı kalmıştı festivalden sonra. O tepsinin hepsi, yarısını hepsini ben yedim.
O afiyet olsun.
<laughs> Yani sake içtim.
Peki sake içtin mi?
E, sake e, gerçekten e, rakı gibi, rakıdan daha ağır. Çok ağır derken acı.
Acı.
Çok ağır ve acı. Yani e, bir şat içtiğin zaman işte e, nasıl söyleyeyim, rakıdan üç dört, dört şat içmiş gibi falan öyle bir şey yani. O yüzden içerken <laughs> dikkatli olmak gerekiyor. Onu da hani benim çok e, İşte sakiye meraklı olduğumdan değil de e, yanında ilk kaldığım ailede ailenin e, reisi, o reis konusuna da gelelim. Ailenin reisi e, içmeyi seviyormuş. Bana da ikram etti. Ben de kıramadım. O şekilde içtim.
Orada bir aile reisliği kavramı var hala herhalde.
Var. Var ama orada kadın bunu gönüllü olarak, yani böyle bir kültür oluşmuş, kadın gönüllü olarak bu durumdan hoşnut, memnun. Ama şey yok. Öyle bir kişi bir kişi işte dominant davransın.
Hı hı.
Öbür kişi böyle e, manevi, psikolojik anlamda böyle altta olsun falan filan diye bir şey değil. İki kişi bunu gönüllü olarak artık öyle bir kültür oluşmuş ki yapıyorlar ve herkes memnun.
Sadece. Hı hı.
Kimse kimseye de yani değer vermesi falan filan onda bir sıkıntı yok. Herkes herkese değer veriyor. Kimse kimseyi rencide etmiyor. Gayet güzel, düzenli bir hayatları var yani.
Peki Yakuzalarla karşılaştın mı?
Yani Yakuza hikayesi anlatan, başına öyle şeyler gelmiş arkadaşla tanıştım ama kendim onlar pek e, genelde mafya olaylar böyledir. Pek ortalıkta görünmeyi sevmezler.
Gece ortaya.
Evet, yani.
Evet.
O sevmezler, o yüzden yok yani.
Yani iyi.
Belki de gündüz gördüm sonra gece bu Yakuza'ya dönüşüyorsa bilmiyorum yani.
Yani bunun cevabı zaten hayır görmedim olması hayırlı olmuş.
<laughs>
<laughs> İyi ki de görmemişsin yani.
Ama şöyle bir şey var. Japonların Yakuzalarının bazılarında, çoğunda hatta kibardır. Normalde kibardır.
Bize Yakuzalardan bahset hocam.
Normalde kibardır ama işte böyle damarına bastığın zaman onlar yani normalde böyle işte genel olarak mafya izlenimi vardır ya işte çok kaba, sürekli kaba davranan, sert davranan.
Hmm. Hmm.
Onlar da normalde öyle değil.
Hmm.
İşte kibardır. Normalde kibar ama işte onların menfaatine veya onlara yanlış gelen bir davranışta bulunduğun zaman öyle her şey de yanlış gelmez yani. Hani kaşın üstünde gözüm var falan diye o değil yok.
O zaman biz her ihtimale karşı Yakuzalardan uzak duralım.
Yani, yani <laughs> işin olmasın onlarla diyeyim.
Ee, peki mesela Japon yemeği, en çok sevdiğin Japon yemeğin var mıydı orada çok?
Var, var.
Ne o?
Ee, yine o aile yanında kalırken e, şabu şabu diye bir yemek var.
Nabu nabu?
Ee, şabu şabu <laughs> diye bir yemek var.
Şabu şabu.
Evet, ismi de bana ilk duyduğumda bana komik gelmişti. Sonra hatta doktor şey demişti. Tamam gülebilirsin, sıkıntı yok falan filan demişti yani. Biliyor çünkü komik olduğunu.
Şabu şabu.
Ee, Ortaya ısıtıcıyı koyuyorlar.
Evet, nasıl bir şey yemek o?
Yani o anda yapılıyor yemek.
Hmm.
Tencere, yayvan bir tencere böyle geniş, fazla yüksek değil. İçine işte e, yanına şey getiriyor, sebze getiriyor, eti getiriyor ve sen kendin eti işte böyle e, çevirip içinde böyle yağda kendin yapıp kendi tabağına alıp o anda yapıp yiyorsun.
Aa, filmlerde görmüştüm ben onu.
Yeşilliği pişirip önüne alıp tabağa alıp yiyorsun. Bu şekilde bir yemekti.
Herkes kendi yemeğini kendi yapıyor gibi.
Ve çok lezzetliydi. Çok lezzetliydi.
Filmlerde gördüm. Şabu şabu.
Evet. Bu arada yemek konusundan bir konuya atlayacağım.
Hı hı.
Özür dileyerek. Aklıma geldi çünkü unutmadan. Ailenin reisi, e, bu oradaki yanında kaldığım aileler, Türk-Japon Dostluk Derneği üyeleri.
Hı hı.
Yani normal öyle normal Japonlar değil. Evet, evet, evet değiller.
Alelade aileler değil.
E, Adam o kadar çok seviyor ki İbrahim Tatlıses'i, onun C D serisi vardı adamın.
Ciddi misin?
Evet.
Buradan da İbrahim Tatlıses'e bir selam ediyoruz.
<laughs>
Kim bilir belki de İbo Show'un bir diğer bölümünde Kemal Sensei'yi konuk alabilirsin sevgili İbo.
Yok, benden önce sen konuk olursun, sen daha meşhursun. <laughs>
<laughs> Sevgili, sevgili İbo. Ee, Hemen şabu şabuya dönelim. Ee, ben de filmlerden hatırlıyorum şabu şabu, yani şabu şabu olduğunu bilmiyorum ama bana da tuhaf gelmişti. Peki sen hiç denedin mi burada onu yapmayı?
Denedim hmm, ve şunu anladım. Ee, Onu yalnızken uzman yardımı olmadan yapmamak <laughs> gerekiyor.
O zaman evde tek başınıza denemeyin şabu şabuyu.
Şöyle yaptım ama oradaki gibi olmadı. Yani onun bir kıvamı oluyor. Onu or- bana orada kadın göstermişti kıvamını. Ee, işte şimdi alabilirsin falan diyordu. Ben o kıvamı bir türlü tutturamadım. Onun gibi olmadı ama yine de yani bir lezzet tat aldık tabii yani.
O zaman en güzel şabu şabu Tokyo'da yenir.
İyi. Tabii. Tokyo değil Japonya'nın her yerinde yiyebilir.
Japonya'nın her yerinde şabu şabu yiyebilirsiniz. Evde denemeyin şabu şabuyu.
Bizim kuru fasulye pilav gibi Japonya'nın her yerinde meşhur olan geleneksel yemeklerden birisi.
Hmm. E ben de filmlerde çok görüyorum. Gerçi sadece Japon filmlerinde değil, Kore filmlerinde de var. Demek ki bu Uzak Doğu geleneği bu.
Onlarda da var. Çin kültüründe de var yemek yani.
Peki arkadaşlar, biz de bu programa kimonolarla çıkmak isterdik karşınıza ama ne kimonomuz var ne de kimonoyu alacak paramız yok.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Ee, Japon festivallerinde yani bilir katılanlar bilirler.
Evet.
Ee, evet konsolosluktan Japonya Başkonsolosluğundan kiralıyoruz.
Okulumuza geliyor.
İşte sunucular bir erkek bir kadın veya ikişer tane kiralıyoruz, giyiliyor.
Hı-hı.
Orada sana sözüm olsun.
Kimono giydir bana.
<laughs> Gelecek seneki festivalde çünkü saçlar da müsait.
Evet, samuray ben gelecek sene, umarım bu sene büyük ihtimal pandemiden olmaz da seneye ben kimonoyla katana da bulabilir miyiz?
Yok olmayacak. Evet. Katana e, onu bir araştırmam lazım. Türkiye'de işte Türk-Japon Dostluk Derneği e, görevlileri.
Hayır, katana bulmayalım. Çok gaza gelebilirim yani.
Orijinal değil de Türkiye'de e, yani onu yapan insanlar var.
<laughs>
Ben hani ilgim olmadığı için hiç şey yapmadım. Gidip görmedim, etmedim. Belki kanal için ileride belki gidip e, söyleşi durumu falan filan olabilir.
Evet.
Var. E, temin edebilir miyiz bilmiyorum. Onu bir araştırayım. Umarım edebiliriz. Yani onunla beraber olursa daha iyi olur ama sakın kimseye bir şey yapayım falan deme. Orada yani gaza gelip.
Hayır ya, gerçekten korkmadım değil şimdi.
<laughs>
O kimonolar, katanalar giyip saçları da böyle e, kendimden ürktüm bir an.
Sana yakışır ama. Sana yakışır.
Teşekkür ederim. Çok kibarsın. Ee, şöyle yapıyoruz. İlk bölümümüzü bitirdik. Ee, Japonya ile ilgili. Elbette diğer bölümlerde de aklımıza geldiği noktalarda tekrardan bunları hatırlarız. Çok keyifli başladı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu şekilde ilk bölümümüzü bitirdik. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ ol.